Merhaba arkadaşlar, güzel bir parabol sorusuyla karşınızdayım. Öncelikle tepe noktası belli olan bir parabolün denklemini yazmak için fx eşittir bir katsayısı vardı. Alfa x eksi r'nin karesi artı k formatında düşünüyordum. Şimdi parabol y eşittir beş ve y eşittir eksi dört doğruları doğrultusunda verilmiş bana. Buradaki fx denklemine baktığım zaman katsayısı pozitif, katsayısı negatif, çarpımları negatif gelecektir. Parabolde bu kolların aşağı olması demektir. Burada y eşittir beş doğrusunu aldık. Burada ise y eşittir eksi dört doğrusunu aldım. Parabol kolları aşağı olacak şekilde şu şekilde verilebilir. Burası A noktası y eşittir beş noktasını kesti. Buralar ise B ve C noktaları olacaktır. Ben tepe noktasının şurası olduğunu biliyorum. R olarak belirttim. Şimdi katsayısının eksi bir olduğunu biliyorum. Ve burada T R beş şeklinde gösterebilirim. Yani maksimum aldığı değer benim için beş olacak. Yukarıda bahsetmiş olduğum denklem formatında oluşturacak olursam fx eşittir katsayısı eksi de x eksi r'nin karesi artı beş şeklinde düşünüyorum. Şimdi bana bunları oluşturduğumuz zaman, birleştirdiğim zaman bir üçgen oluştuğunu söylemiş ve bu üçgenin alanını söylemiş. Şimdi yüksekliği devam ettirdiğim zaman arkadaşlarım yukarıdaki ifade beş, burası dört. Yani şu yükseklik benim için kaç birim olacak? dokuz birim olacak. O zaman şu aradaki mesafeyi benim bulmam lazım. O halde simetrisini alalım. Şöyle ben simetrisini alırsam şuradaki nokta ve şuradaki nokta olacak. Şimdi dikkat ederseniz iki nokta birbirine simetrik oldu. Neden? Tepe noktası kavramından dolayı. Buradan ne kadar bir birim çıkartmış olayım R'den? K birim. O zaman buraya da R artı K demem lazım. Yani aslında F R eksi K veya F R artı K değeri kaç olmuş? Eksi dört olmuş. O zaman bunu kullanalım. F R eksi K eşittir eksi K'nın karesi. Şöyle düzeltelim. Eksi K'nın karesi artı beş eşittir eksi dört olacaktır. Denklemi çözdüğüm zaman K'nın karesi eşittir dokuz ise buradan K'nın değerini üç ya da K'nın değerini eksi üç yazabilirim. Pozitif tarafta çıkartma işlemi yaptığım için K değerini üç olarak düşündüm. O zaman denklemde yerine yazarsam burası R eksi üç, burası ise R artı üç olacaktır. Aradaki farkı bulmak için ne yapıyorum? R artı üçten R eksi üçü çıkartıyorum. Aradaki farkın altı olduğunu görüyorum. Evet, bu noktadan sonra şunu yapacağız. Yükseklik belli dokuz, taban altı, yarısını aldım. O zaman sadeleştirme yaparsam cevabın yirmi yedi geldiğini görürüm. Güzel bir soruydu. Bana destek olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. İyi çalışmalar dilerim.